Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde bugün Jayce videosu ile karşınızdayım. Şunu bir zarlayalım arkadaşlar. Aslında geri savurma olabilir. Alalım mı? Hadi bir tane daha zar. Bu uzaktan dürtüp sonra içeri girdiğimizde bize yardımcı olabilir. Yanımızda da Sylas var. Umarım güzel bir video geçirmiş olur, geçiririz arkadaşlar. Ee, ilk tur kiminle kapışıyoruz? Annie ve Zed'le. Genel olarak baktığımda bir kırılgan, iki kırılgan, iki kırılgan. Genel olarak takım böyle full artı full kırılgan gibi geldi takımlar bana. Ben o yüzden e, şey yapmayı düşünüyorum. Attık bayağı. Bayağı kötü attık. Ama girmesen daha iyi gibiydi. Ah be, bir skor çıkarsak güzel olabilirdi. N T diyelim. Bir tane skor çıkarsak güzel olabilirdi de canımız sağ olsun. Yapamadık. İlk baştaki Q E'yi biraz rezil attım.
Sıcak. Elinden gelen bu mu? Seni öldürmek çok kolay olur. Bana tek atış yeter.
Yani mesela Ashe Kha'Zix, Katamel bayağı kırılgan gibi geldi bana takımlar. Ben yenileme hakkına gidelim. Kime gitti? <laughs> Oo, Trundle gitti. <laughs> Fenasal şeyler. Fenasal şeyler olacak bu oyun. Mükemmel. Ayakkabı olarak Ionia alalım. Buradan aynen suikastçı itemlarından devam. <laughs> Abi aşırı komik ya. Herkesin itemlar kilitlendi. Direkt küfür geldi Annie'den. Kırılgan. Kırılgan. Full artı full zırh deşme gibi ya. Direkt böyle tek atmalık.
Oo, çok iyi. Çok güzel. Eline sağlık Sylas. Well played diyelim. Çok uçlarda yaşadık ya. Biraz oyun sesini arttırayım. Ben oyun sesini pek sevmediğim için hep minimalde kalıyor benim oyun sesi. Ama e, bir arkadaştan oyun sesini biraz arttırır mısın tavsiyesi almıştım. İnsanlar oyun sesini duymayı seviyor olabilir. Saygı duymak lazım. O da mı ölüm sonrası hizmet almış? Yok, cellat almış. Ee, Draktharr'ı alalım arkadaşlar. Sinsi pençe de olur ama Draktharr iyidir yani. Çünkü biz uzaktan vurup sonra yakına girdiğimiz için Draktharr bizim işimize yarayabilir. Mesela şu şekilde. Çok elimin hakim olduğu bir şampiyon değil. Ama işte az çok char'ın yeteneklerini biliyorum. Zaten Jayce de çok komplike bir char değil. Yani basic skill shot karakteri işte. Skill'leri doğru zamanda kullanırsan iyi işler çıkarabiliyorsun. Acaba karakterden bahsetsem mi ya? Yakıncı form, uzakçı form. Ama Jayce çok popüler bir karakter. Hele hele Arcane'den sonra yani hiç kafa ütülemeye gerek yok diye düşünüyorum. Ne? Az önce e, olanı gördünüz mü arkadaşlar? Çok ilginç. Mel W bastığı için Sylas Mel'den ulti alamadı. Ah be. Belki dedim E'nin süresi bitmeden bir tane kullanırız da.
Zınk, onu da vurduk dışarıya. Gayet iyi. İzleyelim burada ne oluyor. <laughs> Eli bırakmış Galio'yu cana vuruyor, arkadaşını kaldırmaya çalışıyor ve işe yaradı yani. Çocuk turu kazandırdı. Helal olsun lan. Helal olsun Eni sana. Deneyelim bakalım rastgele item. Elektrik devir kılıç yoğumu mana veren. Hmm. Bence mana verene gerek yok ya. Burada en iyisi yoğumu olur gibi geliyor bana. Elektrik devir kılıç da kötü değil ama mana sıkıntısı umarım çekmeyiz ya. Umarım. Bir tur daha bekleyelim. Bir sonraki tur iki item'ı üst üste alırız. Şu an durumumuz kötü değil. Yani direkt olarak daha fazla güçlenmek için Örs'e yatırım yapmak zorunda değiliz bence. Kyle Örs kasmış galiba. Aa, nereye attım ben? Aa, my bad, my bad, my bad. Çok kötü, çok kötü. <laughs> Şeyi ee, dönüşüm sonrası yetenekleri bayağı kötü kullandık da. Neyse, sıkıntı yok. Öyle ya da böyle turu kazandık. İşimize bakalım biz. Bir yudum su alayım. Belmedar'da. Bu şimdi hikayede benim sevgilim mi oluyor? Neyim oluyor? Karım mı oluyor? Ne olduğunu bilmiyorum. Prizmatik yumurta belki alınabilir. Bak bu da olabilir. Yavaş pişmiş bir zarlayalım. İzbandut. Hmm. Dev gibi Jayce alalım mı? Değişken kuvvet ve can. Aslında win de alıyoruz da. Bilmiyorum ya. Çok mu troll prizmatik yumurta? Ee, bir tane daha zar. Artçı büyü. Bu da olur abi. Çok kararsız kaldım ya. Blitz bunu seç diyor ama hadi seçelim ya. Biraz daha büyük olalım. Bakalım Sylas ne seçecek? Sylas Tali Örs'ü seçti. E, item alsaydım bin beş yüze. Bir tane taktık. Şu ikinci Q'ya süresi kalmıyor.
Kankam yakın oynamalıyız bu arada. Ee, Ashe tarafından tavrımar ediliyoruz. Evet, maalesef Ashe tarafından tavrımar edildik. Bu çocuk ne kadar hızlı vuruyor böyle. Ha, çifte silah var.
Kimse okumdan kaçamaz.
Oo, baya baya çocuk yok etti bizi ya. Bir de ben kafasına atlarken flash attı. Ben boşluğa atlamış oldum. Güzel oynadı Ashe. Well played diyelim. Bir tane daha aldık. İtikatsız Hydra. Gecenin kıyısı. Bence burada gecenin kıyısı iyidir arkadaşlar. Bize bir tane Banshee etkisi de verecek. Güzel item yani. Rabadon'u çıkmış Sylas'ın. Çok güzel. Morello da aldı. Gayet iyi. Asırlık bilgi ve Tayfun. Tamam. Yakın dövüşçü değil Draven. Uzaktan tane denedik, olmadı. Yapma be. Ee, çok kötü ya. Son ucundan. Tamam. Şimdi ben arkadaşımı kaldıracağım. Canı ona bırakacağım. Tahm Kench canı alsın. Şey, Tahm Kench diyorum. Ee, konuşmayı unuttum. Çok iyisin. Eline sağlık Sylas. Keşke bu canı alsaydı. Ben ona bırakmıştım. Ama o direkt saldırmayı tercih etti. Biz de takip ettik. E, tabii sonucu da win oldu. Gayet iyi. Zırh delme mi, para mı? Canımız az olsaydı kesinlikle zırh delme alırdım ama şu an parayı tercih ediyorum. Yılan diş. Kalkan basan karakterler var mı? Sona var aslında. Ee, ama burada sanırım sanırım Sirelda mı? Abi çok çok güzel üçlü ya. Üçü de işimize yarar da.
Ben Sırel de alayım. Şimdi bakın diğer ikisi opsiyonel. Nasıl opsiyonel? Bir tanesi canı çok olanlara karşı. Örnek veriyorum Tahm Kench'e karşı çok iş yapan bir item. Diğeri yılan diş kalkan kırmaya yarayan bir item. E, kalkan kimde var işte? Tahm Kench'te var. E, Sona'da var. Yakma için hani bizim örnek veriyorum Zed'e, Ashe'e ya da Annie'ye yakma hasarına ihtiyacımız var mı? Yok. E, olsa yok der miyiz? Tabii ki hayır. Yani örnek veriyorum saçma itemlarla birlikte çıkmış olsaydı kesinlikle alırdım. Ama yüzde yüz almam gereken bir item olarak görmüyorum. Bu yavaşlatma biraz daha işimize yarayabilir ve yüzdelik olarak burada yüzde kırk zırh delme verdiği için bunlar deşme. Bu direkt yüzde kırk zırh delme verdiği için bunun bir daha herhangi bir versiyonunun gelmeyeceğini düşünerek bunu tercih ettim. Umarım hata yapmamışımdır. Biraz daha para biriktirelim. O nasıl bir interaksiyonda öyle? Singed'e atarken Zed bir şeyler yaptı falan. Yoksa bir an Singed acaba mı dedirtti ama bence Talon gitmeliyiz kesinlikle. Benim dirseğimdeki ilaç hep sandalyenin kol kısmına yapıştı. Eski bir tişört tarzı bir şey var mı Sumuş?
Devasa Sion karşısında diz çökün. Zamana meydan okuyan kanat hala dinmiş değil.
Şimdi şu kalsın. Alevli urgan hareketsiz bırak geç. Bizlik bir şey değil. Hokkabaz sihirdar büyüsü kazanırsın. Yok geç. Bu sadece E yeteneğimizle. Ben burada lokomotifi alıyorum. Zaten biraz büyüğüz İzbandut'tan kaynaklı. Birazcık da lokomotiften büyürüz. Sıkıntı yok. Annie ve Zed'e karşıyız. Şöyle bir tane denedim. Ee, biraz yetenekleri üstüme alıp kaçtım hemen.
Bunu öldürdük. Alana öldürttük daha doğrusu. Sylas da Annie'yi parçalamış. Burada Annie'nin ulti atacağını biliyordum bana. İlk stun'ını Banshee'ye, yani gecenin kıyısına yedirtip ultisinden de direkt şeyi kullanarak, e, kaçtım. Yani bu tabii ki şanstı. Yani orada o, e, Annie'nin direkt ulti basacağını biliyordum ama önümüzde şeyin çıkması şanstı yani. A P'ler kalıyor mu oyun sonuna? Hayır, kalmıyor. Ee, tahsildar mı burası? Yoksa ağır yara mı? Ağır yaralık bir durum yok gibi. Malmortius da yani tahsildar gibi burası ya. Hadi bunu da sattık. Bir tane daha aldık. Sanırım abi çok geç ya kibir için. Fırsat alacağım. Evet, fırsat alacağım. Ee, kibir çok geç. İlk başlarda gelseydi kesinlikle alırdım. Buradan e, ne verdi acaba? Çok merak ediyorum. Kritik vuruş ihtimali vermiş. İyidir. Oo, o Melmedar da. Oyundaki şey, hikayedeki benim karım mısın nesin? Haddini bil aşağılık kadın. Böyle söylersem de Kadıköy feministleri tarafından ee, bir takım sıkıntılar yaşayabilirim. En iyisi ben boşu keseyim. Neyse aldık. Şey arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Arcane dizisinde o benim sevgilim mi karım mı öyle bir şey işte. Bana kendi yeteneğimi yansıttı ya, o yüzden öyle söyledim. Sevgilim mi karım değil mi? Nikahı olmadı mı bunların? Hocam o da onların tercihi, bir şey demiyorum yani. <laughs> Anlamadım. Ama o Jinx roketini yansıtıyordu. Benim E Q'mu niye yansıtıyor? Tali sahnesinden çekiççi başı Jayce. Yakışıklı zengin züppe. Hadi lokomotifimiz de var. Birazcık daha can boyu tartışı alalım. Burası normalde kesinlikle şey. Ee, abi hareket hızı alayım bari. Orası kesinlikle mutlak sömürüydü arkadaşlar. Ama ben hani lokomotifimiz var. Ee, hem buradan boyut büyütme aldık. Hem eklentiden falan. Kocaman Jayce olmak için öyle yapıyorum. Devasa bir Jayce olacağız. Annie ve Zed'e karşı kapışıyoruz. Bak bu item bana karşı işe yarar işte. Ben çok can aldım çünkü. Uzakçı formuna geçtik. Şöyle bir tane zınk isabet etmedi. Aman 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 aman.
Can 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 can. Ölürsen aynen tekrar dirileceğim ben. Abi <laughs> uza- yakıncı formda olsam onu teklerdim biliyor musunuz? Uzakçı formda kaldığım için elim ayağım birbirine girdi ya. Çok rahat alabileceğimiz bu turu çok kötü oynadım. Evet ya, of. Ah. Yetenek gücüm yok ki kuzen, ne anlatıyorsun sen? İnsanlar niye bunu tercih etmiş oğlum? Yetenek gücüm yok ki. yüzde on beş ilave saldırı gücü kazanmak için hadi bunu alayım. Zırh deşme. A D A P. Hadi aldığımız eklentiyle işe yarasın diye A D A P alayım. Orada e, aldığımız yirmi beş A P'yi de A D'ye çevirdi. Gelen kudretlerin tamamı A P, şey A D'ye dönecek. Gelen bütün A P'leri de tıklayabiliriz de fazla örs alabileceğimizi düşünmüyorum. Draven Tahm Kench. Ee, beni bırak. Onu dışarı ittim. Tamam. Bir tanesini kestik. Hocam ne oluyor? E kim nerede? Hah, ölmüşler. Draven nerede öldü la? <laughs> Eline sağlık diyelim. Ben de diyorum Draven nerede öldü? Çocuk yiyip dışarı atmış. Kendisi de ölmüş, onu da öldürmüş. Şimdi bak buradan A D A P alacağım. A P direkt A D olacak. Güzel, tamam. Aldığımız eklentiyi bu şekilde değerlendiriyoruz. Yetenek hızı alalım. Ee, buradan yine A D A P alalım. İkisi de A D olsun bize. Buradan zırh deşme mi zırh mı? Zırh alayım. Biraz zırhım olsun. yüz otuz bir zırhım var. Birazcık artsın. Buradan da A D A P'yi seçelim. altı yüz seksen sekiz A D'miz var. yedi bin üç yüz canımız var. yüz elli beş zırhımız var. Bakalım Ashe Kha'Zix'ten yine az önceki gibi tek yiyecek miyiz? Bu çocuk ne yapmış? A D A P bir şeyler yapmış. Bir şeyleri karıştırmış. Çorba yapmış.
Dövüşün! Ringe dikkat edin.
Bu biraz saçma ama ya. Ashe biraz saçma. Ashe gerçekten biraz saçma ama. Yani hocam hare e, görseydik sizi. Görsek savaşacağız, dövüşeceğiz de çocuk vallahi yok etti bizi ya. Güç nektarını alalım arkadaşlar. Zırh deşme. Eni ve Z, bunları yenersek ikinci olma ihtimalimiz var. Hadi yüzde yüz doksandan düzgün bir şey var. Kudret büyü direnci. İyidir Eni'ye karşı. Buradan zırh ve büyü direncini birlikte mi almalıyım? Hadi birlikte alayım. Tamam.
<laughs> Görmüş arkadaş ama diyor flash attı. Biz birazcık böyle büyük devasa bir şey olduk ama şöyle bir tane çaktım. Yarı can yedi. Bir tane daha çakarsam. Bir tane daha. Tamam. Şöyle bir Q'ye. Nice. Gayet iyi. Elimize kolumuza sağlık. Şimdi biz bu tur bay geçiyoruz. Eşler en ileri elerse biz ikinciyiz. Eşleri dövebileceğimizi düşünmüyorum. Biraz fazla güçlüler. Unutmadan şu güç kudret şeyini alalım. Buradan A D A P'yi alalım arkadaşlar. Maksimum A D'miz ne kadar oluyorsa o kadar olsun. Ee, A D'lere karşı kalacağımız için enilerin eleneceğini varsayıp zırh alıyorum. Ee, zırh deşme, saldırı hızı, zırh deşme, saldırı gücü. Saldırı hızı nereden çıktı ya? Burada on yedi A D'yi alalım arkadaşlar. Ee, hatta şuradan hızı da alalım mı? Yetenek hızı. Bir canı alalım. Son tur hızı da alacağım. Şimdi para verecek bize. Zaten her türlü garanti beş yüz verecek. Şu ana kadar ganimetçiden dört bin altın kazan. Kazanmışım. Çok iyi. iki item parası. on beş örs oldum. Bu eldimiz de iyi. Yani belki tahsildar yerine ekstra bir şeyler yapabilirdik. Farklı şeyler. Abi eşler kazanır dedik. Eşler kaybetti. Şimdi biz eşlere kaybedip <laughs> üçüncü olacağız ya. <laughs> Ben öyle konuşmasam eşler kazanırdı biliyor musunuz? Neyse şunu alalım. Hadi bakalım. Ee, yirmi A D. on sekiz A D. Zırh deşme alacağım. Büyü direnci almak istemiyorum. Ee, bir şekilde benim eşin dibine girip ona tek atmam lazım ama işte nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Kha'Zix ultisi alacağım gireceğim diyor. Tamam diyelim. Ben yine uzaktan bir iki poglayayım bunları. Abi çocuk. Kanka sen beni nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun ki beni? Abi saçmalığa bak, çocuk W attı, benşimi aldı. E yok bir şey yok direkt. Neyse ya, üçüncü olduk. Canımız sağ olsun. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.